Şöyle bir soruyla karşılaştığımızda ne diyeceğiz arkadaşlar? Diyor ki doğrusal bir yörüngede hız zaman grafiği şekildeki gibi olan aracın hangi bölgede hız vektörü ile ivme vektörü aynı yöndedir? Ne dedik? F eşittir M çarpı A. M sabit bir değer olduğu için F'in yönü ne tarafsa A'nın yönü de o taraf olur. Cismi hızlandırmak için kuvvet uygulanıyorsa ivmenin yönü ne tarafsa hızın yönü de o taraftır. Buna hızlanan hareket deriz. Hızın yönüyle ivmenin yönü ters yönlü olursa buna da yavaşlayan hareket deriz. Şimdi bakıyoruz. Burada ne yaptı bu? Coştu değil mi? Hızlanmış bak. Sıfırdan V'ye çıkıyor. O zaman hız vektörü ile ivme vektörü aynı yöndedir deriz. İkinci aralıkta sabit bir hız var. Sabitin ivmesi olur mu arkadaşlar? İvme neydi? Onu da şuraya bir tekrar anımsatalım. Hız değişimi ya. İlk son hızdan ilk hızı çıkarıp geçen zamana bölüyorsun. İlk hızı aynı bak dikkat edin V son hızı da aynı. Arada 0. 0 olursa ivme ne olur? 0 olur. Sabit hızlarda ivme oluyor muydu? Olmuyordu. Geldim baktın şuraya. Ne yaptı bu hareketli burada? Yavaşlıyor değil mi? Yavaşlıyor. Yavaşlıyorsa ne olacak arkadaşlar? Bu bu tarafa doğru gidiyor diyelim. Belirli bir hızı var ama yavaşlıyor. Yavaşlaması için buna kuvvet uygulanması lazım. Sen bu tarafa doğru kuvvet uygularsan bunu yavaşlatırsın. O zaman ivmen senin bu yön olur, hızın bu yön olur bak. A, V. O zaman ne oldu? Zıt oldu. Burada ivme vektörü zıt yönlü hız vektörüyle. Geldim baktın. Buraya baktığımızda arkadaşlar aşağı doğru ne yapıyor? Bu dikkat edin sıfırdan eksi V'ye hızı artıyor demektir. Hız artıyorsa ne olacak gençler? Dikkat edin, hızlanan bir hareket yapıyorsa kuvvet vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Sonuncuda da zaten sabit hızlı gidiyor. Az önce anlattığımız mantık, burada ivme yok. Bu durumda ne diyoruz? 1 ve 4 aralığında hızlandığı için hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür diyeceğiz. Düz bir yolda hareket eden X ve Y araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. X ve Y araçları başlangıçta yan yana olduklarına göre 15 saniye sonunda aralarındaki uzaklık. Konu ifadeyi anlatırken ne demiştik? İki tane grafiğin şu aralarındaki kalan alan bunların aralarındaki uzaklığı verir demiştik zaten. Şimdi bunların aralarındaki uzaklığı tespit edelim. Bu mesafe ne kadar gençler? 30'dan 10'u çıkarttık. Şu uzaklık 20. Şu ne kadar zaten? 15 burası da. O zaman bu üçgenin alanını tespit ediyorsun. Aralığındaki uzaklığı bulmak için 20 çarpı 15 bölü 2'den üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'ye. 10 çarpı 15 kalıyor. Yani x eşittir 150 metre. Bunlar arasındaki uzaklık 150 metreymiş. Zaten şu alttaki kalan alanı hesaplamanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü her ikisi için de ekleyeceksin. Yani x aracına da y aracına da bunu ekleyeceğinden dolayı tekrar geri çıkarttığında değişen hiçbir şey olmayacak. Aralarındaki uzaklığı sorarsa iki grafiğin aralarındaki alanı bulun.
Şimdi bazı soruları da çözümlerken arkadaşlar grafiklerden istifade edeceğiz ve bu grafiği soru bize vermediyse kendimiz çizeceğiz. Az önce ivme zamanı hız zamanı, hız zamanı konum zamanı çevirdiğimiz gibi burada da zihinden grafiği çizmeye çalışacağız. Bakın şöyle başlayalım. Aynı yönde sabit hızlarla giden A ve B arabalarının konumları şekildeyken A aracına sürücüsü frene basarak düzgün olarak yavaşlıyor. Çarpışmanın olmaması için A arabasının ivmesinin en küçük değerini hesaplayın demiş. Şimdi geliyoruz bir grafik üzerinde bunu çizmeye çalışıyoruz. Bakın değerli gençler. Ne grafiği çizeceğiz biz? Hız ve zaman. Çünkü hızları var sordu bak. Dikkat edin. V, Y, T var. Ne olmuş? A aracı ne yapacak arkadaşlar? Çarpmanın olmaması için yavaşlaması gerekiyor değil mi? Bunu yavaşlatacağız. Bu zaten sabit hızla ilerliyor. O zaman gelin biz şu mavi arabanın sabit hızını çizelim. 10'la gitmiyor mu bu? 10. Diğerininkini de gösterelim arkadaşlar. Bunu da yavaşlatmamız gerekiyor. Kaçlık hızdan yavaşlatacağız? Bunun hızı yukarıda bir yerde 30'muş. Yavaşlatacağız. Çarpmaması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şöylece bunun da hızının 10 olursa hani, değil mi? Çarpmaması için 10. 10'a 10 aynı hızda olan iki cisim ne olur? Çarpışmaz yani. İkisinin hızı da 10'sa arka arkaya giderler. Aralarındaki uzaklığın ne olması lazım arkadaşlar? Dikkat edin. Bunu az önce de değindik, güzel bir şekilde de ifade ettik. Şu aradaki uzaklık ikisinin arasındaki alanda. Bu alan ne kadarmış gençler? 100 metre. O zaman bu ikisinin alanına 100 metre çıkması gerekiyor. Oradan zamanı çekeceğiz. Nasıl? Bu üçgenin alanını bulun bak. Burası kaç birim arkadaşlar? 20 değil mi? 30'dan 10'u çıkardınız. Burada 20 kaldı. Gelin aşağıya yazalım. 20 çarpı şu taban ne? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban da T. Bu uzaklık T kadar. Burası da 20. 20 çarpı T bölü 2 eşittir kaç çıkacak? 100 metre. 10T eşittir 100 çıkmadı mı? Her iki tarafı böldük burada, dikkat edin. 20'yi 2'ye böldük. 10T 100. T eşittir 10 saniye çıktı. 10 saniye olması gerekiyormuş. Yani 10 saniye sonra da bunun hızı 10 oluyormuş. Ondan sonra artık yavaşlayıp yavaşlayıp durabilir. Peki buranın da 10 olduğunu tespit ettik. Bize neyi soruyor? A arabasının ivmesi. İvme ne demek arkadaşlar? Hız değişiminin zamana bölümü. Bunun hızında ne kadarlık bir değişim olacak? 30'dan 10'a düşürüyoruz değil mi? Dikkat edin. 20'lik bir değişim olacak. Kaç saniyede gerçekleşecek bu hareket? 10. 20 bölü 10 o zaman ne diyeceğiz? 2 metre bölü saniye karedir diyeceğiz. Bu aracın ivmesi 2 olursa bunlar çarpışma yaşamaz. Şöyle bir soru var. Diyor ki 10 metre bölü saniye hızla giden A aracı şekildeki konumdan geçtiği anda ikilik ivmeyle hızlanmaya başlarken B aracı da 3 metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlanarak harekete başlıyor. Araçlar 8 saniye sonra karşılaştıklarına göre karşılaştıklarındaki hızlarına başlangıçta aralarındaki mesafe. Hemen bu araçlara ait hız ve zaman grafiklerini çiziyorsunuz gençler. V, T diyorsunuz bu yeşil araç için.
Diğeri de mavi araç için bir hız zaman grafiği olsun. Bu da bunun VT grafiği. Grafikleri kontrol ettiğimizde arkadaşlar yeşil aracın hızı 10'muş. 10'dan belirli bir mesafe geçiyor ve hızlanıyor. Hızlanma ivmesi de 2. Bunun 2 olacak. Araçlar 8 saniye sonra karşılaşıyor. 8. Bu sıfırdan başlıyor. Dikkat edin. Sıfırdan hızlandırdık. Getirdik 8 saniye. Biz bunların son hızlarını soruyor soru. Dikkat ederseniz onları bulmaya çalışıyorum ivmelerine bakarak. Hemen geldiniz baktınız. İvme kavramı neydi arkadaşlar? Delta V bölü T idi değil mi? Delta V ne demek? Son hızdan ilk hızı çıkarıp zamana bölüyoruz. Burada bir son hız var. Ben ne olduğunu bilmiyorum. V. İlk hızı var bunun 10. Son hız V. Bir şeyi 10'u çıkartacağız. Kaça böleceğiz? 8'e. Kaç çıkacakmış bunun ivmesi? 2. Neyi 8'e bölerseniz 2 çıkar? 16'yı değil mi? O zaman buraya 26 yazmanız gerekmez mi? 26'dan 10 çıktı 16. 16 bölü 8 2. O zaman bunun son hızı kaçmış? 26. Bunu bulduk. Bu aracın son hızı 26 metre bölü saniye. Zaten 16 bölü 2 olursa 8 saniye olur. Yani oradan da çıkarabilirsin. Burada da kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yine hani şöyle detaylı güzel bir şekilde yazalım. İyice kavransın. V son eksi V ilk bölü T. Son hızı ne bunun bilmiyorum. V. V eksi ilk hızı ne? 0 bölü kaç saniye geçecek? 8. İvmesi kaçmış B aracının? 3. O zaman kaça 8'e bölersek 3 çıkar? 24'ü. Kaçtan 0'ı çıkartacağız? O zaman bunun son hızı da ne kadarmış? 24. Bunu bulduk. Olay bitti. A seçeneğini tespit ettik. Aralarındaki x uzaklığını soruyor. O zaman aldıkları yolları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Aldığı yolları bulalım. Gelin hemen şu üçgenin altındaki alana bakıyorsunuz. Şöylece. Burada 16 var. Burada da 8 var. 16 çarpı 8 bölü 2 değil mi bu üçgenin alanı? 16 çarpı 8 bölü 2. 8 kere 8 64 metre buradan var. Geldin altındakini kontrol ettin. Şurada bir de dikdörtgen var. Onu da eklemen lazım. Onu unutma. Şu uzunluk 10. Şu uzunluk da 8 olduğu için burada 10 çarpı 8'den 80 metre oldu. 80 64 daha o zaman bunun aldığı toplam yol kaç metreymiş gençler? 144 metre gitmiş bu. Ötekini kontrol ediyoruz. Burada sadece bir üçgenlik bir alan var. 24 çarpı 8 bölü 2 diyoruz buna. Şuna şunu sadeleştirdik. Burada 12 kaldı. 12 çarpı 8 96 metre de buradan çıktı. İyi, bu 144 metreye gitmiş. Bu da 96 metreye gitmiş. O zaman ikisini toplarsak arkadaşlar 144 artı 96 yaparız. 150 90 da 240 metrelik bir yol. 240 metrelik bir yol gitmiş deriz. İkisi arasındaki uzaklık başlangıçta 240 metreymiş. Diyor ki Kenan ve Ayşe bisikletleriyle zıt yönde şekildeki hızlarla ilerlerken birbirlerinin farkına varıp 5 saniyede ancak durabiliyorlar. Buna göre birbirlerinin farkına vardıkları mesafe en az kaç metredir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar hemen şöyle getiriyoruz. Bir tane hız ve zaman grafiği çiziyoruz.
Bir tane de başka bir hız zaman grafiği çizelim. Biri Kenan'ın, öteki de Ayşe'nin olsun. Ne grafiği bu? V, Y, T. Bir tane daha V, T. Hız ve zaman grafiklerini yazacağız. Kenan'ın hızı ne kadarmış? 20'ymiş. 20'den ne yapacak bu çocuk? Yavaşlayacak değil mi? Yavaşlayıp yavaşlayıp duracak. Dikkat ederseniz durabiliyor demiş 5 saniyede. O zaman zamana 5 yazıyorum. Hızı ne kadar? 20. Geldik ötekine. Ayşe'nin hızı ne kadarmış? 30'muş. Bu da duracak. Ancak duracak 5 saniyede. Bunların diyor aralarındaki mesafe en az kaç metredir? O halde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen x eşittir v çarpı t. VT yapabilmemiz için ne yapmamız lazım? Artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Alttaki alanları tespit edip ortaya çıkaracağız. Buranın alanına bakalım. Kaç? 20 çarpı 5. Dikkat ederseniz şu uzaklık 20. Şurası da 5 metre. Bölü 2 diyoruz alanını bulduğumuz için. 10 çarpı 5 çıkıyor burada. 10 kere 5 50 metre. Demek ki bu çocuk ne kadar gidecek? Kenan 50 metre gidecek. Diğerini kontrol ediyoruz şimdi. Geldik bunun alanına. 30 çarpı 5 bölü 2. 32'ye böldük. 15 çarpı 5. 15 kere 5 75 metrede bu yapar. Demek ki bu kız da ne kadar geliyormuş? 75 metre. İkisinin toplamını soruyor bize dikkat ederseniz. 75 artı 50 125 metre yapar diyeceksiniz. Şöyle bir soruyla devam ediyoruz. Şimdi konum zaman grafiği şekildeki gibi verilen K ve L araçları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Hemen geliyoruz. Hiçbir şey yapmadan grafiğe bir bakıyoruz. Arkadaşlar grafikte şu K'nın çizgisine baktığımızda ne yapıyor? Bu genç K değil mi? O zaman hızlanan bir hareket yapmıştır diyeceğiz. Bu konum zaman grafiği dikkat ederseniz. Bu da L'nin grafiğine baktığımızda yaşlı K değil mi? Yaşlı K'nın aşağı tarafı. O zaman buna da ne diyeceğiz? Yavaşlayan bir hareket yapmıştır diyeceğiz. Peki K arabası nereye gidiyor? Bunlar sıfır konumundan başlamış. Dikkat ederseniz ikisinin de konumu şurada sıfır. Sıfırdan başlamış. K artı x'e doğru gidiyor. L nereye gidiyor gençler? L de sıfırdan dikkat edin eksi x'e doğru gidiyor. O zaman bunda bu tarafa doğru. Eksi x diyoruz. L arabası ne yapıyor arkadaşlar? Yavaşlıyor. K arabası ne yapıyor? Hızlanıyor. Şimdi yorumları okuyalım bakalım. 0T aralığında yaptıkları yer değiştirmeler eşittir. Şimdi burada önemli bir nokta var. Buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yer değiştirmeyi nasıl sembolize ediyorduk? Biz delta x ile üstüne ok koyuyorduk değil mi? Nasıl bir ifade? Vektörel bir nicelik değil mi? Yer değiştirme. Alınan yolu nasıl ifade ediyoruz? Delta x üstünde ok yok. Bu skaler bir kavram. O halde biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Vektörel bir nicelikte bahsediliyorsa bize, bundan bahsediliyorsa Her şeyin eşit olması lazım. İki vektörün eşit olabilmesi için yönünün, doğrultusunun ve şiddetinin eşit olması gerekiyor dedik değil mi? Yön, doğrultu, şiddet ya da büyüklük gibi kavramlar. Bunların her birinin eşit olması gerekiyor. Bir tanesi farklı olursa ne oluyor? Eşit olmaz. İki vektör birbirine eşit değildir deriz. Gördüğünüz gibi burada bir vektör var. Ne vektörü bu? X'in yer değiştirmesini gösteren bir vektör. K'nın pardon. X kadarlık bir yol alarak durmuş. Bu da L'nin vektörünü gösteriyor. Dikkat ederseniz. Doğrultular aynı mı? Aynı doğrultu değil mi? İkisi de artı x doğrultusundan şu şekilde gösterildiği zaman buna biz ne diyoruz? X doğrultusu diyoruz. Bu tarafa artı, bu tarafa eksi. Yani o önemli değil. Şu an doğrultudan bahsediyorum. Doğrultular eşit. Şiddetleri eşit mi? İkisi de x kadarlık yol aldı. Dikkat ederseniz. İkisi de x. Şiddetleri de eşit. Ama yönlerine bakıyoruz. Yönler eşit değil. Bak görüyor musunuz? Birisi batıya doğru gidiyor. Öteki doğuya doğru gidiyor. Bundan dolayı ne diyoruz biz gençler? İki vektör birbirine eşit çıkmadı. İki vektör eşit olmazsa yer değiştirmeler eşittir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ne derse doğru olur peki? Yer değiştirme büyüklükleri diyebilir ya da aldıkları yol diyebilir. Gördüğünüz gibi ikisinin de aldığı yol x kadar. İkisi de x'e gitmiş bak t anında. Bu da t anında x noktasında. Aldıkları yol dese tamam eyvallah diyecektik ama şimdi olmaz bu. K aracı hızlanmış, L aracı yavaşlamıştır. Burada hızlanma ve yavaşlamadan bahsetmiştik. Doğrudur. Araçların ivmeleri aynı yöndedir. Hemen şimdi ivmeye dönüyoruz, bakıyoruz. Bu araba ne yapıyor? Bu tarafa doğru hızlanıyor. Bir cismin hızlanması için ne olması lazım? Kendi hareket yönünde bir kuvvet uygulanması lazım. Bu tarafa doğru kuvvet uygulanmış. Kuvvet bu tarafaysa ivme ne tarafa? Bu tarafa doğru olacak değil mi? Aynı yönde. Yani burada bir kutu var gibi düşünün şöyle. Bir araba. Bu araba bu tarafa doğru hızlanıyor. Hızlanması için onu ucundan çekmen lazım yani. Ucundan çektiğin zaman ivme de aynı yönde olur. Hızı da aynı yönde olur. İkisi aynı yönde olursa hızlanır. Peki buradaki arabaya dikkat edelim. L arabasına bakılacak olursa bu tarafa doğru ne oluyor? Yavaşlıyor. Bak hızı yönü bu taraf. Yavaşlaması için sizin buna ne yapmanız lazım? Önüne geçip ittirmeniz lazım değil mi gençler? Şöylece bir kuvvet uygulamanız lazım ki yavaşlasın. O zaman bunun ivme vektörü ne tarafa? Bu tarafa. Bakın bunun ivme vektörü sağa, bunun ivme vektörü sağa. O zaman ivmelerinin yönleri de aynıdır diyeceksiniz. İşte bu kadar. Düz bir yolda diyor. İlk hızı V0 olan bir aracın hız zaman grafiği şekli gibi verilmiş. Ne yapıyor bu hareketle? Hemen aklımıza getiriyoruz. Hızlanan bir hareket yapıyor gördüğünüz gibi. Aracın ama ilk hızı var. Belirli bir süre sonra başka bir değere ulaştırmış t süre içerisinde. Bize ne diyor soru? V, V0 ve T bilinenleriyle hangisi kesinlikle bulunabilir? Kontrolümüzü yapalım şimdi. İvme demiş. 1. Hareketlinin ivmesi. Bakalım. A'yı biz nasıl buluyorduk arkadaşlar ivmeyi? Hız değişimi. Delta V bölü Delta T toplam geçen zaman. Delta V'sine bakıyoruz. Bir şeydeki değişimi nasıl tespit edersiniz siz? Arabanın hızı önce 100, sonra da 150. Değişime ne dersiniz siz? 50 dersiniz değil mi? 50 değişmiş ya da 50 artmış. Sondan ilki çıkarıyorsunuz. O zaman V son eksi V ilk bölü zaman diyorduk. Delta T diyelim hadi. Peki gençler, burada dikkat ederseniz V son belli mi? Belli bak. V sona ne demiş soru? V demiş. O halde burada V'den V ilk belli mi? V0 bölü T son eksi T ilk. Bak T son T, T ilk de 0. O zaman T. İvmeyi bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Eğer bunları biliyorsak diyor bak. Bulabilir miyiz? Bularız. Hareketlinin T anındaki konumu. Şimdi hız ve zaman grafiğinin altındaki kalan alan bize neyi veriyordu arkadaşlar? X eşittir VT'den grafiğin altındaki kalan alanı tespit ediyorduk. Hani şunu unutmayın arkadaşlar. Ne yapmanız lazım? V ile T'yi çarpmanız lazım. Bunun için de alan lazım değil mi? Burası V. Dikkat ederseniz şurası da T. Şimdi T anındaki aldığı yolu yer değiştirmesini falan sormuyor. Dikkat ederseniz konumu diyor bak. Şimdi konum ne demek? Bu cisim diyelim şöyle bir yerde 0. metrede duruyordu. Buranın alanı ne çıktı? Varsayın 100 ya da 10 metre falan çıksın hadi. 10 metre ileride değil mi? 10 metre ileride olsun bu. Bu bu şekilde olursa. Ama bizim hareketlimizin sıfırda olduğunu bilmiyoruz ki. Biz belki 10 metredeydi hareketli. 10. metredeydi. Ya da diyelim şurada 5. metre olsun. Şimdi oraya da 10 dedik. 5. metredeydi. 10 metre daha alırsa kaça gidecek bu? 15. metre. O zaman hareketlinin konumu 15 oluyor bak. Bak demin 0'a göre yaptığımızda 10 demiştik. Şimdi 5'e göre yapınca 15 oluyor. Üstüne 10 koyuyorum sonuçta. Buranın alanına 10 çıktığını varsayarak. Demek ki biz bu hareketlinin konumunu tespit edemeyiz. Sadece neyi bulabiliriz? Bak bu konum yerine dese ki aldığı yol. Hani yol aldı sonuçta. Ya da yer değiştirme. Ya doğrusal bir yolda gidiyor ya, aldığı yol yer değiştirmeye eşittir. Bu kavramlardan bahsetmiştik. Doğrusal olmasa başka olur. Yani doğrusal olmasa nasıl olur? Hani onu da değinelim burada yeri geldi. Şimdi şöyle ve şöyle gitti diyelim, varsayın bu hareketli. Doğrusal olmayan bir hareket yaptı. Aldığı yol A artı B olur değil mi? Yer değiştirmesi ne kadar olur? Şu uzaklık olur işte, C olur. Bundan dolayı doğrusal bir yolda gidiyorsanız fark eden bir şey yok yani. Bunun üzerinde gittiğinizi varsayın. Bu yolda gidiyorsunuz. O yüzden aldığınız yol yer değiştirmeye eşit olur. Bunları deseydi doğru olacaktı o zaman bu ifadede. Konumu bulamayız arkadaşlar. Çünkü ilk durduğu yeri bilmiyoruz. Hareketlinin t süre içerisindeki ortalama hızı. Biz hareketlinin ortalama hızını da yine x eşittir vt'den tespit ediyoruz dikkat ederseniz. Bunu kullanıyoruz. Zaman belli zaten dikkat edin. Toplam almış olduğu mesafe de belli. Kat ettiği yol da belli. O zaman bunun v'sini bulabiliriz. Ortalama hız tespit edilebilir. Bu durumda 1 ve 3'ü tespit ederiz kesinlikle. Ama 2'yi bulamayız. Bulunabilir kesinlikle ifadesi olmasaydı hangilerinin bulunması mümkündür deseydi 1, 2, 3 de diyebilirdik. Ama başlangıçtaki konumunu vermemiş soru.